Ben ismim Halil Arslan. Ben bin dokuz yüz yetmiş altıda yurt dışına gittim. Yurt dışından iki bin on beş senesinde dönüş yaptım. Antalya Akseki Sinan Hoca Mahallesi'ne yerleştim. Esasen ben bu köylüyüm. Daha önce de yapmış olduğumuz çiftlik vardı. Ben de evi buraya yapınca tuttum derenin içerisinde somon yetiştirmeye başladım. Hobi olaraktan. Geçen sene somon yaptım. Elimde biraz somon kalınca bunları dedim nasıl değerlendirebilirim? Bu şekilde yumurtasını dedim alalım. Yavru yetiştirelim. O şekilde başladık. Erkeklerini ayırıyorsun o on birinci ayda. on ikinci ay erkekleri dişilerinden ayırıyorsun. Dişiler üst tarafta oluyor, erkekler alt tarafta oluyor.
Bunların on ikinci ayın on beşinde tek tek elden geçiyor dişiler, sağıma gelenler ayrılıyor. Ayrıldıktan sonra bir gün sonra onların sağımları yapılıyor. Yukarıda sağımını yaptıktan sonra aşağıdaki kuluçka haneye getiriyoruz. Kuluçka hanede de aşağı yukarı yirmi gün de gözlenme yapıyor. Aşağı yukarı otuz günde de kesesini atmaya başlıyor. Keseye atmaya başladığı zaman da kuluçkahanenin yumurta e, küvetlerinin altındaki havuzlara aktarıyoruz. Orada da keseyi komple attıktan sonra tekrar dışarıdaki havuzlarımıza aktarıyoruz. Orada da alıştırma yemleriyle onu alıştırıyoruz yeme. Ondan sonra e, yavru yemi var özel. Bunlar yurt dışından geliyor. Bizim aldığımız yem yurt dışından geliyor. Bunlarla alıştırıyoruz. Ben bunu hobi şeklinde yapmaya başladım. Bunlar ilk yaptığım senede <laughs> dere coştu. Havuz patladı, bir buçuk ton balığımız gitmişti. Yine pes etmedik. Ve şu anda da aşağı yukarı üç milyona yakın yumurta elde ettik. Fakat bunun ben en kötü şartlarda diyorum yüzde elli zayiat versek bile ne? yüzde elli kalır, bir buçuk milyona yakın yavru şey yapıyoruz, yetiştiriyoruz. Yani bu yavrunun da satabildiğimizi satıyoruz. Satamadığımızı kendimizin deresi var, deremize salıyoruz. Bu şekilde zaman geçiriyoruz ve bundan da zevk alıyorum. Eğer e, şimdi bu aşağıdaki görmüş olduğunuz yerler de doksan bir senesinde yapıldı. Bunlar da yavaş yavaş tadilata sokuyorum. Bunları da faaliyete geçireceğim. Fakat e, benim bir dezavantajım, ben somon ürettiğim için Akseki'de bölgesinde ilk defa ben yaptım bu somonu. Bunu da ben bu şekilde değerlendiriyorum, yavru yapıyorum. Yavruyu da artık e, isteyen olursa yavru da verebiliriz. Doğal şartlarda yetişiyor benim balıklarım. Son iki ayı normal havuzlara alıyorum. Kuluçka döneminde. Ve o zaman da dereler zaten coşuyor. Coştuğu için o havuzları alıyorum. O arada da yumurtalarını almış oluyorum. Somonu da ben dışarıya verdiğim yok. Benim özel müşterilerim gelip alışmış olan vatandaşlarımız geliyor buradan alıp götürüyor. Taze taze kendileri görüyor. Kendilerinin gözü önünde temizleniyor. Şimdi esasında bu yavruculuk hakikaten zor bir şey. Bu balık şeysi. Çok incelik isteyen, çok bakım isteyen, bilhassa biz böyle kırsal yerde kaldığımız için su kesilmeleri oluyor.
Su kesilmelerine yani bir yani çocuk gibi yetiştirmen gerekiyor. Yani bu şekilde biz zevkle yapıyoruz. Onun için de bu şeyine katlanıyoruz.
Alabalık değil mi?
Alabalık da yemi ayrı. Ayrı. İşte o yemle yani dünyanın her tarafında aynı.
Evet. Yumurtalarını güzel incitmemek.
Ahmet abi bundan sonra bu erkek yok.
Evet. Piştikten sonra suyla temizliyoruz bunları. Böyle suyla dolduruyor. Pişiyor. Ya insanlara benim ki inşaattan anlar, tatilden anlar, balık sağımından anlar.
Leş mi bu?
İsmini koymadım. Tamam.
Ramazan düzgün var etti, düzgün. Şimdi yukarıdaki yap-, yapmış olduğumuz sağımlar buraya geliyor, bu küvetlere dökülüyor. Burada da yirmi gün sonra gözlenmeye başlıyor. on gün sonra da çıkmaya başlıyor keseden. Keseden çıktıktan sonra da direktmen buradan alt kısma indiriveriyoruz. Aşağı yukarı iki hafta, üç hafta da orada bekliyor. Ondan sonra öbür yavru havuzlarına aktarıyoruz. Orada alıştırma yemiyle ilk önce alıştırıyoruz.
Bunu da süzer gibi süzeceğim.